Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tevbeten nasuhâ ila âhiril âye. Ve fî âyetin uhrâ ve tûbû ilallâhi cemî'an eyyuhel mu'minûn leallekum tuflihûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Hureyre radıyallahu anh kâl semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul vallahi inni leestağfirullaha ve etûbü ileyh fil yevm ekthera min seb'ine merre. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bugünkü bu hadis dersimizde inşallah Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin örnek şahsiyeti altında tövbeden inşallah bahsedeceğiz. Malum olduğu üzere tövbe, dönmek, işlenen günahtan vazgeçmek, diğer bir ifadeyle yapılan şeyin suç olduğunu, günah olduğunu, kötü bir davranış olduğunu, Yüce Rabbimizin razı olmadığı bir durum, bir hareket olduğunun farkına varmak ve yaptığımız şeyden dolayı pişman olup bir daha yapmamak üzere onu terk etmek demektir. Yani bu noktada tevvab olan, bu noktada rahim olan, bu noktada gafur ve rauf olan Allah'a iltica etmek, Allah'tan bizleri bağışlamasını talep etmek demektir. Alimlere göre kıymetli ve muhterem Müslümanlar, biz insanoğlunun yaptığı her türlü günahtan dolayı Yüce Rabbimizden af dilemesi, Yüce Rabbimizden istiğfar etmesi, istiğfar dilemesi, bu anlamda acziyetini dile getirmesi, acziyetini ifade etmesi, yani Yüce Allah'a tevbe etmesinin gerekli olduğu noktasında ittifak vardır.
Eğer ki işlediğimiz bir fiil, işlediğimiz bir suç sadece Allah hakkını ilgilendiriyor ise böyle bir eylemden, böyle bir fiilden, böyle bir suçtan dolayı tövbe etmenin üç yolu vardır. Birincisi, mutlaka işlediğimiz o fiili, o günahı terk etmek, onu yaptığımıza pişman olabilmek ve bir daha yapmamaya karar vermek, azmetmek gerekmektedir. Bu üç şarttan birisi eksik olursa, bu üç şarttan birisi bulunmazsa hakiki manada Yüce Rabbimize tövbe etmekten bahsetmemiz mümkün olmayacaktır. Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, <clears throat> eğer ki işlediğimiz suç, işlediğimiz fiil kul hakkını eğer ki ilgilendiriyor ise bundan da tövbe etmenin dört yolu vardır. Bunlardan ilk üç tanesi az önce de ifade ettiğimiz gibi o günahı terk etmek, onu yaptığımıza pişman olmak ve bir daha yapmamaya azmetmek, karar vermektir. Bu üç şarta ilaveten dördüncü şart ise kul hakkından arınıp kul hakkından kurtulmakla ancak mümkün olacaktır. Ve bu da şu şekilde gerçekleşir. Eğer ki hakkını ihlal ettiğimiz, hakkına tecavüz ettiğimiz durum, hak, mal ve benzeri şeylerden mürekkep ise, yani hakkını e, gasp ettiğimiz şey başkasının malı veya başka bir şeyini almak suretiyle eğer ki gerçekleşmiş ise, bu günahtan tövbe etmek, bu günahtan kurtulmuş olmak ancak aldığımız malı sahibine geri vermekle mümkün olacaktır. Eğer ki hakkını ihlal ettiğimiz, hakkını çiğnediğimiz kişiye, ihlal ettiğimiz durum kişiye iftira atmak veya kişinin toplumda itibarını zedeleyecek bir takım davranışlarda bulunmak suretiyle gerçekleşmiş ise, bu günahtan tövbe etmenin, bunu Yüce Allah'a bağışlattırmanın tek yolu hakkını ihlal ettiğimiz kişiden ancak helallik dilemekle mümkün olacaktır.
Yine hakkını ihlal ettiğimiz durum, birisini arkasından çekiştirmek, gıybet etmek suretiyle meydana gelmiş ise yine burada da böyle bir günahtan tövbe etmenin yolu o kişiden af dilemekle veya böyle böyle bir durumun var olduğunu kendisine iletip e, helallik istemekle mümkün olacaktır. Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, okumuş olduğum ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, nasuh yani samimi bir şekilde Allah'a yönelin, Allah'tan bağışlanma dileyin diye bizlere emretmektedir. Nasuh tövbenin ne olduğuna bir baktığımız zaman da ise nasuh tövbe demek samimi bir şekilde gerçekten işlenilen günahın farkında olarak, gerçekten pişmanlık duyarak, gerçekten vicdan azabı çekmek suretiyle Allah'a tövbe etmeli, Allah'tan bağışlanma dilemeliyiz. Bir diğer ayeti kerimede ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey iman edenler, topyekün toptan Allah'a tövbe edin ki kurtuluşa, felaha erersiniz buyurmuştur. Yani bu ayeti kerimeden de anlıyoruz ki kurtuluşa ermenin, felaha ermenin, ahirette saadete ermenin yegane tek yolu işlediğimiz günahlardan Allah'a iltica etmeli, Allah'a yönelmeli, Yüce Rabbimizden, onun o engin, o büyük, o geniş rahmetinden mağfiret talep etmekle ancak mümkün olacaktır. Bizlere her alanda, her noktada mükemmel bir şekilde örnek olan aleyhissalatu vesselam Efendimiz Peygamberimiz yine bu noktada da bizlere en mükemmel bir şekilde örnek olmuş ve Allah'a tövbe etmemizin gerekli olduğunu kendisinden bir örnek vererek bizlere izah etmiştir. Aleyhissalatu vesselam buyururlar ki: Vallahi inni le estağfirullah ve etubu ileyh fil yevm eksera min seb'ine merra. Vallahi ben günde yetmiş defadan fazla Allah'tan beni bağışlamasını diler, Yüce Allah'a tövbe ederim buyurmuştur. Bu durum karşısında, bu hadis karşısında bizlerin de şöyle düşünmesi gerekmektedir.
Günahlardan beri olan, Allah'ın himayesi altında olan, devamlı ve sürekli vahyin kontrolünde olan Peygamberimiz ve peygamberler bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz günde yetmiş defa, başka bir rivayete göre yüz defa Allah'a tövbe etmesi, Allah'tan bağışlanma talep etmesi bizlerin günah bataklığında yüzen, günah bataklığında boğulan bizlerin binlerce kez Yüce Rabbimize tövbe etmesinin gerekli olduğunu, Yüce Rabbimize iltica etmenin, aslında tövbenin, yeniden bir sayfa açmanın bir Müslüman için olmazsa olmaz olduğunu bizlere ifade etmektedir. Kıymetli ve muhterem Müslümanlar, aynı zamanda hadisi şeriflerden ve okumuş olduğum hadisi şeriften şu manaları anlamamız da mümkündür. Bunlardan birincisi, biz insanoğlu mutlaka peygamberin bile günde yetmiş defa istiğfarda bulunduğu bir dünyada her gün kendimizi hesaba çekmeli, yaptığımız günahlardan, işlediğimiz günahların farkında olup Yüce Rabbimizden af ve mağfiret dilemeliyiz. Yine hadis-i şeriften Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Yüce Allah'a karşı ne büyük bir saygı ve sevgi duyduğunu da hadis-i şeriften öğreniyoruz. O halde bizlerin de aynı şekilde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olmakla şerefyab olduğumuz şu dünya hayatında aynı saygıyı, sevgiyi tıpkı ittiba etmekle müşerref olduğumuz Peygamberimiz gibi Yüce Allah'a karşı göstermeliyiz. Bir diğer husus ise tövbenin, tövbe etmenin biz günahkar kullar için bir fırsat olduğunu, bir yenilenme olduğunu, bir temizlenme imkanının bizlere sağladığını, bu anlamda, bu manada büyük bir nimet olduğunu asla ve asla aklımızdan çıkarmamalı ve her an Yüce Allah'a karşı tövbe etmeliyiz. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yüce Rabbimizin, Yüce Mevlamızın kulun yaptığı tövbeden memnuniyetini, sevincini bizlere şu şekilde ifade etmişlerdir.
Kulun tövbe etmesinden dolayı Yüce Rabbimizin duyduğu mutluluk ve memnuniyet sizden birinizin ıssız bir çölde kaybettiği devesini, bütün yiyeceği içeceği o bineğin üzerindeyken bu kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevinçten daha fazladır buyurarak aslında bizlerin tövbe etmesinden Yüce Rabbimizin ne kadar da hoşnut, ne kadar da memnuniyet, ne kadar da sevinç duyacağını bizlere ifade etmişlerdir. O halde kıymetli ve muhterem Müslümanlar, elimizdeki bu fırsatları iyi değerlendirmek adına ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öyle bir an gelecek ki tövbe kapıları kapanacak buyurduğu o kapılar kapanmadan Yüce Rabbimize iltica etmeli. Ne kadar büyük, ne kadar çok günah işlersek işleyelim, tövbe etmekle gerçek manada, hakiki manada nasuh bir tövbe etmek yoluyla bütün günahlarımızın affedileceğini, bu anlamda tövbenin bizler için büyük bir fırsat olduğu bilinciyle yaşayalım. Rabbim bütün günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Rabbim kendisine hakiki manada iltica eyleyen, kendisine gerçek manada tövbe eden kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.